Osmaniye Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Murat Teke ve Yönetim Kurulu üyeleri Belediye Başkanı Kadir Kara'yı makamında ziyaret ettiler. Ziyaretten duyduğu memnuniyeti dile getiren Başkan Kadir Kara, OTSO yönetiminin şehrimizi geliştirecek vizyona sahip olduğunu ifade etti. Başkan Kadir Kara, Sayın OTSO Başkanı Murat Teke'ye ve çok değerli üyelerine bu ziyaretlerinden dolayı teşekkür ediyorum. Bir şehrin gelişmesi ve kalkınması her şeyden önce kurumsal ilişkilerin iyi yönetilmesine bağlı. Bu açıdan OTSO'nun ilimize kazandıracağı çok iyi şeyler olacağını düşünüyorum şeklinde konuştu. OTSO Başkanı Murat Teke iade ziyaretle ilgili şunları söyledi. Osmaniye Ticaret ve Sanayi Odası üyeleri olarak Başkanımız Kadir Kara'ya iade ziyaret için geldik. Yaptığı çalışmalarını izliyor ve kendilerini takdir ediyoruz. Yapılan işin kötüsü olmaz diyoruz. Kendilerini çalışmalarından dolayı destekliyoruz. Osmaniye adına yapılan her çalışmayı ve projeyi destekliyoruz. Önümüzde yapılacak olan yerel seçimlerde de kendilerine başarılar diliyor ve teşekkür ediyoruz dedi.
İade ziyaretle beraber bir davetimiz vardı. Onu iletmek için geldik. Hem yaptığı çalışmalardan kendilerini izliyoruz. Güzel çalışmaların hepsini takdir ediyoruz. Çalışmanın kötüsü olmadığını da düşünüyoruz. Çünkü güzel çalışmadır hepsi. Yapılan yatırımları, yapılan sözleşmeleri, Osmaniye için atılan her adımı destekliyoruz. Yönetim kurulu üyeleri arkadaşlarımızla beraber. Bununla beraber inşallah bu ayın 22'si, 22 Kasım Cuma günü saat 17'de yapacağımız il lobi çalışması için de kendisini sözlü olarak davet ediyoruz. Önümüzdeki hafta Cuma günü. Başkanım tekrar hatırlatayım. Bu vesileyle de önümüzde yapılacak olan yerel seçimlerde de kendisine başarılar diliyoruz. Allah hakkında hayırlısını nasip eylesin inşallah. Hem kendisine hem memleketimize. Teşekkür ediyorum.
Ben de Sayın Ticaret Odası Başkanıma ve onun çok değerli yönetimine tekrar geçtiğimiz günlerde yapılan seçimler neticesinde göreve gelmiş olmalarından dolayı yapmış olduğum ziyaret neticesinde, hayırlı olsun ziyareti neticesinde yapmış oldukları bu iade ziyaret sebebiyle teşekkürlerimi ve şükranlarımı sunuyorum. Tabii bir şehrin gelişmesi ve kalkınması her şeyden önce kurumsal ilişkilerin iyi yönetilmesine bağlı. Bu açıdan da Osmaniye Ticaret ve Sanayi Odası'nın Osmaniye'ye kazandıracağı ivmenin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Yerel yönetim olarak biz de bu konuda elimizden geldiğince kendilerinin ortaya koyacağı her türlü proje konusunda desteklerimizi en son noktasına kadar vereceğimizi ziyaretlerimizde de ifade etmiştik. Ben inanıyorum ki şu anki Ticaret Odası yönetiminin bu konuda çok önemli bir vizyona sahip olduğunu düşünüyorum. Zaten misyonlarının gereği de bu olduğunu düşünüyorum. O nedenle de Osmaniye'nin önümüzdeki süreçte sahip olduğu stratejik derinlik ve jeostratejik konumu sebebiyle çok iyi düşünülen ve çok iyi yönetilen bir Planlama içerisinde geleceğe hazırlanması gerektiğini düşünüyorum. Ticaret Odası'nda bu konuda önemli bir misyonunun ve vizyonunun olduğunu görmekten de büyük mutluluk duyduğumu ifade etmek istiyorum. Kendilerine görevlerinde başarılar diliyorum. Ortaya koydukları ve koyacakları her projede de her zaman olduğu gibi her türlü desteğimizi bütün canı gönülden sunacağımızı ifade etmek istiyorum. Tekrar hepinize hoş geldiniz diyor, saygılar sunuyorum.